Dadaşlar Diyarı Erzurum bundan tam 106 yıl önce tarih yazdı. Kadın, erkek, çocuk, yetişkin herkes seferber oldu ve Erzurum düşman işgalinden kurtarıldı. Kurtuluş'un 106. yılı kentte törenle kutlandı. Erzurum Barı, Şiirler, Mehteran. Erzurum'un düşman işgalinden kurtuluşu törenle kutlandı. Rus ordusu Ermeni çeteleriyle bir oldu ve 1918'de Erzurum'da kanlı bir tarih yazıldı. Kentin birçok noktasında 50 bini aşkın sivil canice katledildi. Kadın, erkek, çocuk, yetişkin demeden seferber oldu Erzurum. Müthiş bir kahramanlık örneği sergiledi. 12 Mart 1918'in sabahında Erzurum düşman işgalinden kurtarıldı. Şanlı ve kahraman Türk ordusu Erzurum'daki Ermeni işgal ve zulmüne son vererek Dadaşlar diyarını yeniden ay yıldızlı bayrağın gölgesine kavuşturdu. 12 Mart kahramanlığı 106. yılında Erzurum'da törenle kutlandı. Çelenk sunumuyla başladı Havuzbaşı Kent Meydanı'ndaki program. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, 9. Kolordu Komutanı Tümgeneral Tevfik Algan ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen Atatürk anıtına çelenk sundu.
Sayın Valim.
Çelenk sunumunun ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Daha sonra Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen günün anlam ve önemine binaen bir konuşma yaptı.
Bugün dadaşların şahlandığı ve ordu millet bütünleşmesinin en iyi örneklerini sergileyerek zulme, esarete ve yok olmaya karşı koydukları günün yıl dönümü. Yine bugün vatanımıza göz diken, el uzatan tüm düşmanların, hainlerin ve zalimlerin bu mukaddes beldeden silinip süpürüldüğü, kovulduğu günün yıl dönümüdür.
Öğrencilerin şiirlerle renk kattığı programda Büyükşehir Belediyesi Mehter Takımı ve Halk Oyunları ekibi gösteri yaptı. Daha sonra bütün katılımcılar şehitlik ziyaretine geçti. Karskapı Şehitliği ile Yeni Asri Mezarlığı'ndaki 15 Temmuz ve polis şehitliği ziyaret edildi. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan ziyarette İl Müftüsü Rüstem Can dua etti. Ziyaret şehit mezarlarına karanfil bırakılmasının ardından sona erdi.
Bu birliğimizi bozmaya çalışan hainlere, dahili ve
Öte yandan şehitler için de Lalapaşa Camii'nde mevlid okutuldu.
أن تكون تجارة حاضرة.